Hacı ben saat 2'de ilk turla buluşacağım, haberin olsun.
Kanka bir yengeye sorsana, yanında kornettosu var mı ya bir arkadaşı falan, ben de geleyim.
Söyledim hadi, Özge diye bir arkadaşını getirecekmiş, hadi gel sen de.
Kanka bir fotoğrafını istesene bakayım kimmiş ama bak bir benim istediğimi söyleme Allah aşkına.
Kanka ne diyeceğim de isteyeceğim. Üçlü yaparsak önden görmüş olurum mu diyeyim, ne diyeyim?
Ya çaktırmadan istesen.
Neyse istedim, bak bu arkadaş.
Kanka hiçbir şey anlaşılmıyor ki, bir boyunu kilosunu sorsana be. Hadi hadi.
Sordum, 1.69 boy, kiloda 56.
He, ne okumuş?
Ayak numarası tamam. Şimdi bir gen haritasına bakalım. Gen haritasında daha çok Batı Avrupa'yı görüyoruz. Tamam, biraz geçmişine bakalım arkadaşım. Son 15 yıllık sevişme grafiğimiz 2010 ve 15 arası yüklenen arkadaşlık uygulamaları sayesinde tap yaparken.
Peki herhangi bir hastalık rahatsızlık bildirilmiş mi?
Sağ bacağın alt bölümünde bir morluk var. Sebebi ise demir eksikliği ya da ne bileyim bir yere çarpmışımdır olarak ifade edilmiş.
O normal canım, olur o. Hadi buluşmaya gidelim kanka.
Fakat buluşmaya gidemiyoruz kankacığım.
Niye?
Senin kızla ilgili bu kadar soru sorunca benimki bana siktiri çekti de o yüzden.
Birader mal mısın? Öyle sorulur mu?